Herkese merhaba. Bugün evime bakacağım. Hadi gelin başlayalım. Burada havuz var. Burası da giriş. Burası da tuvalet. Burası da mutfak. Burası benim odam. Burada da garaj var. Kamyonla alaka, ben de bilmiyorum. Kamyonun içi çok güzel. Bu arada evime 3 gün uğraştım. Yorumlarınızı, puanlarınızı bekliyorum. Burası da üst kat. Burası balkon. Burası Yusuf abimin odası. Burası Ammar abimin odası. Burası Umut'un odası. Ev bu kadardı, kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar 1,5 ay içerisinde 3000 abone olmaya çalışıyorum. Herkes lütfen destek olsun. Görüşürüz.